Arkadaşlar günaydın. Ayaz bakın burada neler yapıyor. Anneciğim, sen neler yapıyorsun böyle?
Balıkları denize atıyorum.
Balıkları denize mi atıyorsun?
Evet.
Wow, bakar mısınız? Çok güzel. Bunlar böyle puzzle'lar. Birkaç defa, daha doğrusu stickerlar. Hepimiz stickerları çok seviyoruz ama hemen bozuluyor. Fakat bunlar bozulmayan sticker değil mi Ayaz?
Evet.
Evet, bunlar manyetik sticker. Yapışkanları bitmediği için birkaç kez kullanabiliyoruz. Daha doğrusu defalarca kullanabiliyoruz. Böylece Ayaz çok sevdiği bu oyunu defalarca oynayabiliyor. Ne yapıyorsun peki?
Köpek balıkları.
Bunlar denizaltı mı? Bakın, su adamları var burada. Çok değişik, çok farklı balıklar var.
Bak su altı.
Ahtapotlar var.
Bu da deniz helikopteri.
Hangisi?
Bak bu, bak bu.
Ha, şu mu? Evet, bu deniz helikopteri miymiş?
Evet.
Çok ilginçmiş. Hiç bilmiyordum, biliyor musun Ayaz? Evet, teşekkür ederim beni bilgilendirdiğin için. Burada ne var? Bakın şöyle göstereyim. Bunlar korsanlar sanırım. Öyle değil mi Ayaz?
Evet. Korsanlar.
Onlar da şuraya gelecek. Çünkü bu sayfa korsan sayfası. Korsanların gemisi var şurada. Burada da bir adacık var.
Ne?
Bu da bir ada. Değil mi Ayaz'cığım?
Evet, bu da bir köpek balığı.
Köpek balığı nereye koyacaksın?
Denize.
Denize mi?
Evet.
Çıkmadı mı?
Dur, ben çıkarabilirim.
Dur, çıkaracaksın bence. Evet, yapabilirsin. Evet, kenarından tut, çek. Bravo oğluma. O nereye geliyor? Ama o korsanın sayfasına.
Ama buraya da gelebilir.
Oraya da gelebilir mi? Neden peki?
Oraya da gelsin bence.
Gelsin mi? Evet, orası da su, orası da deniz. Bence de oraya da gelebilir. Bakalım başka neler varmış burada. Evet, burası dediğimiz gibi bir korsan sayfası. Böyle bunları alıyoruz buradan. Şöyle buraya yapıştırıyoruz. Sonra tekrar buradan çıkarıp yerine koyabilir ve defalarca bu oyunu oynayabiliriz. Burada bir gezegen sayfası var. Bakın, uzaylılar.
Hadi bunu koyalım. Bu roket.
Hangini? Bakayım.
Uzay mekiği.
Onu koysana o zaman. Hadi bakalım nasıl?
Wow, arkasından ateş çıkıyor. Gördünüz mü?
Evet.
Evet, bu bir uzay mekiği dedi Ayaz. Peki o da ne? Bir uzaylı var galiba onun içinde. Bakabilir miyim?
Bu küçük uçan daire.
Küçük uçan daireymiş. Bakayım anneciğim. Wow.
Yeşil.
Ne var onun içinde Ayaz?
Yeşil uzaylı.
Yeşil uzaylı. Evet, orada bir yeşil uzaylı var.
Bu yukarıda uçabilir mi?
Ne anneciğim, anlamadım.
Bu yukarıda uçabilir mi?
Bence uçabilir. Bir bakabilir miyiz ona da? Şöyle bir koy bakalım. Wow. Ama o sanki karada mı uçuyor? Sanki tekerlekleri var onun. Evet, onun üstüne koyabilirsin bence de. İçinde de bir astronot var galiba. Peki Ayaz'cığım,
Aa, bu şimdi bunu koyalım.
neyi koyacaksın?
Roket.
Roket.
Küçük roket.
Peki Ayaz, bize gezegenleri söyler misin? Mesela şu gezegenin adı neydi? Ben unuttum.
O gezegenin adı
Sen de mi unuttun?
unutmadım.
Ama söylesene o zaman.
Uranüs.
Uranüs mü onun adı?
Evet.
Emin misin?
Eminim.
Peki bunun adı ne?
Bu gezegenin adı da Merkür.
Merkür mü?
Evet.
Tamam. Peki bu gezegenin adı ne? Mavi.
Jüpiter.
Jüpiter mi? Bence o Neptün olabilir, biliyor musun? Çünkü Güneş'e çok uzak olduğu için çok soğuk. Ve mavi olunca nedense böyle çok soğuk bir gezegen gibi geldi bana. Olabilir mi?
Ama annem bu Satürn.
Satürn mü?
Ya da bu Satürn.
Evet, bence de bu Satürn olabilir.
Evet.
<laughs>
Bu Neptün.
Neptün. Peki. Peki bu ne anneciğim?
Mars.
Mars. Evet. Peki bu ne acaba?
Güneş.
Evet. Güneş bizi aydınlatıyor ve ısıtıyor. Ay bir şey diyeceğim ama neden dünyamızı kapattın? Şöyle kenara koyalım bunu. Şöyle olur mu? Bak bu dünya.
Ama dünyada da kenarında.
Ay Ayaz şu an dünyamızı güneşte kapattı arkadaşlar ama ne yapalım artık? Ne yapalım artık? Yapacak bir şey yok. Şimdi de buna geçelim, şu sayfaya.
Şimdi de buna geçelim.
Hangisine?
Bu astronot.
Bakabilir miyim ona? Ha, astronot, o da uzaya uçuyor. Tamam, onu da yerleştir.
Ama buna yer kalmadı.
Evet, yer kalmadı. Bence onları geri koyalım bu sayfaya. Sonra tekrar yeni baştan bir hikaye oluşturalım orada. Burada kovboylar var. Şimdi biz kovboylarla bir hikaye oluşturacağız. Böylece bir sürü masallar yapabiliyoruz. Kendimiz masal yaratabiliyoruz, değil mi Ayaz?
Evet.
Evet. O zaman arkadaşlarına bay bay yapar mısın?
Evet.
Hadi bay bay yap.